Her zamanki bir yerimizden başlayalım. Yine hızlandırılmış halde oynayalım. Her zamanki ben. Bu sefer sabah sabah başladım, o ayrı. Alacağımız başka silah yoktu herhalde. Bildiğim kadarıyla yok, gidelim. Ben ne yaptım o kadar canım gitmiş benim ya. Nedir sizin de alev silahıyla çektikleriniz? Bir tane de alev silah. Şuraya doğru uçalım.
Hey, use a hand over here.
Ben buraya tırmanırken dün oyunu kapatmıştım herhalde. Burası mıydı o? Burası değildi herhalde ya. Bendeki giriş vardı. Belki de burasıydı. Ben şeyle uçtum çünkü. Paraşütle. Neyse, bu sefer kuralına göre gidelim. Rüzgar giysini açıyordum az daha. Ulan oğlum. Senin zıplayacağın yere. Düş oğlum, düş düş. Aferin. Tekrar.
Lan niye zıplamıyor bu ya? Oturuyormuş herhalde. İki oldu. Üçüncü de. Sonunda ya. Ben bu... Allah'ım beni çıldırtmaya çalışıyor. Neyse bir şekilde geldik ya, boşver. Öyle allemedik. Kallemedik ama biraz sinir krizi geçirdim. Bugün de oyunu kapatmadık be maşallah. Abi bu oyunun adı ne? Yazayım sana, buyur. Haritada artımız var mı? Var. Gitsem mi? Gidek ya, yapak gitsinler. Efendim Harry Potter oyunu oyunu abi. Yeni çıkmış lütfen. Harry Potter oyunun yeni çıktığına emin misin? Nereden baksan iki sene oluyor be. Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Denerim, bilgisayarım yayınla beraber kaldırır mı bakacağım.
Bizi nereye doğru göndermiş? Bir de şuraya doğru gidelim. Mehmet Hamza, teşekkürler tavsiyen için. Ve mesaj attığın için. Oğlum, o kadar yer var, sizin anlaşma yaptığınız yere mi düştün? Kaç oldu? otuz yedi. Bir çamaşır makinesi aldık. Eee Şey, bir arkadaşım var, böyle durumlarda evlendin mi diye soruyor. Ha. Hayırlısıyla kullanırsın. İkide ne var? Bu var. Bunu nasıl vuramadım bak.
We'll be there in thirty ticks. We're coming in from the east.
Adamlar bana ateş ederken nişan alması bayağı zor çünkü kayıyor. Sağ ol kardeşim, benim Samsung çamaşır makinesi. Samsung çamaşır makinesi hayal etmeye çalıştım da birkaç saniye. Bizdeki ne acaba?
Ürünün adı büyük ihtimal bana gelmez çünkü harflerin karışımı var ya, o yüzden. Arkamdan biri geliyormuş. Şunu iki yapalım.